ÖSYM'nin çok yakın zamanda sorduğu bu soruyu gelin birlikte çözelim. Sorumuzda bize M, N ve L birbirinden farklı rakamlar olmak üzere M rakamı N rakamının, N rakamı L rakamının birer tam sayı katıdır demiş. Yani örneğin L burada 1 ise N gençler 2 olacak, M de örnek veriyorum 6 olacak. M, N, L 3 basamaklı sayısı da 3 ile tam bölünebildiğine göre bu sayının rakamlar çarpımı kaçtır diye bana soruyor. Gençler M, N, L'nin 3 ile tam bölünmesi demek M artı N artı L'nin aslında 3'ün katı bir sayı olması anlamına geliyor. O zaman ben alt kısımda L yerine 1 verirsem N'yi 10'un 2 katı olan 2'yi verebilirim. M'ye ise gençler 2'nin katı olan sayıları verebileceğim. Yani 4, 6, 8 gibi ifadeleri verebilirim. İlk olarak 421 sayısına bakarsak 4 artı 2 artı 1 gençler 3'ün katı oldu mu? Hayır olmadı. O zaman bu patladı. 621 sayısına bakarsak 6 artı 2 artı 1'den bu sayı 3'ün katı bir sayı oldu. O zaman bak ben bunu sağlattım. Aynı zamanda birbiri aralarındaki kat oranını da sağlattım. O zaman benim buradan sayım 621 sayısı olarak geldi. Bunun rakamlar çarpımı da 6 çarpı 2 çarpı 1'den 12'dir yani B'dir. Bu tarz çıkmış soru çözümlerinin devamı gelecek. Takipte kalın. Görüşürüz.